Bu kadar genetik çeşitliliğin nedeni ne? İşte çekik gözler, farklı deri tonları, mavi gözler, sarışınlar, işte alnı açıklar, kısa boylular, uzunlar, alnı açıklar, farklı farklı Kıvanç Tatlıtuğ'lar. Niye hepimiz Kıvanç Tatlıtuğ olmadık?
Şimdi yirmi dört kromozomdan her birimizde kırk altı tane var. Ee, üç milyar baz çifti D N A'yı bu kırk altı kromozom paketliyor. Ve mitoz bölümünde, bölünme esnasında ya da mayoz bölünme esnasında görünür hale geliyorlar. Bu üç milyar baz çiftinde de en basitinden birbirimizden farklılık olarak düşünürsek bin bin beş yüz basta bir bir farklılık var. Her birey arasında. Bu en basiti. Bir de tekrar bölgeleri var. Bunların da farklılıkları var. Büyük tekrarlar var, küçük tekrarlar var. Kromozomların yapısı arasında birbirinden farklı var. Kardeşler arasında da olabilir, birbirinden çok yabancı kişiler arasında olabilir. Bu farklılığa bir de aile içinde kalıtım esnasında anneden ya da babadan gelen üreme hücreleri kendi içinde bir çeşit rekombinasyon, yani kırılarak kendi aralarında alışveriş yapıyorlar. Eşey hücreleri oluşurken. O yüzden de hiçbirimizin kromozomları ve genleri bu farklılık, birbirimiz arasındaki farklılık olanlar bile aynı kopya şekilde çocuğumuza geçmiyor. O yüzden bu kadar ciddi bir çeşitlilik var ve hep olacak.
Siz şey diyorsunuz, e, oğlan da ya kısalıya çeker kısaca.
Tam çekemiyor.
Hiçbir yerden yakalayamıyorum bilimi. İnsanlar evrimi o kadar çok sevmiş olacak ki halen evrim ürünlerini kullanmakta. Ve en sevdiği evrim ürünü ise doğal seleksiyon. Bu ürünü o kadar çok sevmiş olmalılar ki evrim bir moda olsa her sene modası doğal seleksiyon olurdu. Ürüne yenileri eklense de orijinalliğinden hiçbir şey kaybetmedi.
Raflardaki yerini korumaya devam etti.
İçiyor mu lan bu? Canlılarda katılım neye oluyor?
Katılım?
Emtia döviz fon.
Yok, öyle bir şey yok. Canlılarda kalıtımdan bahsediyoruz.
Yok hayır, araştırmalarım katılım diyor.
Orada bir kelime hatası var. Harf hatası olmalı. Kalıtımdan bahsediyoruz.
Ben sizin biraz araştırmanızı öneririm.
Peki.